Randevu çilesi devam ediyor. Hastanelerde suçlusu sorumlusu kim diye sorulduğunda Sağlık Bakanlığı'na kim olacak? Hastalar diye yanıt veriliyor.
Bağcılar Hastanesi'ne 6 ay bekledik. 6 ay sonunda gittiğimizde tekrar ameliyat için bir 6 ay daha gün verdiler. Buraya geldik, sonuç yine değişmedi, yine bekliyoruz.
Vatandaşımızın sağlık ihtiyacının hangi branşta olduğunu bilme zarureti yok. Aile hekimleri vatandaşlarımızı doğru branşlara yönlendirebilir.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, hastaların randevularını yanlış branşlardan alabildiğini, doğrusuna yönlendirilene dek de o randevuları gerek olmadan doldurduğunu anlattı. Yani büyüyen randevu çilesinde yine sorumluluk hastalara yüklendi. İlk adım olarak aile hekimlerine başvurulması gerektiğini söyledi bakan. Ancak zaten çile de o andan sonra başlıyor. Ne doğru branşa ne de o branşta doktorun istediği tetkiklere randevu bulunabiliyor.
Aile hekimine de gidiyorum da o da gönderiyor. Senin sorunu diyor. Ortopedi mecbur buralara bizi gönderiyorlar.
Randevu alamıyoruz. Mühim olan randevu. 1,5 ay, 2 ay sürüyor.
Hangi bölüm için?
Hangi bölüm? Hepsini. Hangisini istiyorsun?
Devletten randevu alamayan borç harç bulup özele gidiyordu. Özel hastaneler az da olsa devletin yükünü alıyordu. Ancak şimdi özeller de çok zamlandı. Ne devlete ne de özele gidebilen hastalar yine aile sağlığı merkezinin yolunu tutuyor.
Düşen alım gücüyle özel hastanelerden devlet hastanelerine kayan hastalar rakamlara da yansıdı. 2021'den 2022'ye kamu hastanelerine başvurularda artış oranı %23. Özel hastanelere müracaattaki artışsa %8'de sınırlı kaldı.
Kadın hastalıkları için kaç aydır bekliyorsunuz?
1,5 aydır. Özele gitmeye kalktım. 350 lira muayene. Ben 7,5 aylıkla nasıl gideyim 350 lira?
350 lirayla bitiyor mu?
Bitmiyor ki. Tahlili var, her şeyi var.
Çok sıkı takip yapman lazım. İşi gücü bırakıp telefonlara, internette randevu peşine düşeceksin.
Hangi bölüm için bakıyorsunuz?
Şu anda nöroloji için. 3 ay sonra düşürdük. Buraya Gebze'den geliyorum. Bu tarafa düşürdük randevuyu.
Gözümden bir operasyon geçirecektim. 8 ayda tamamlanamadı. En sonunda ben bezdim kalsın dedim ve gitmedim. Gidiyorsunuz ilk önce kontrol ediyorlar. Ondan sonra tekrar bir randevu oluşturuyorlar. Film randevusu veriyorlar. Sonra tekrar bir randevu, ameliyat tarihi veriyorlar. Maksimum 5 ayla 6 ay arası.
Hastalar önce aile hekimine gitse de sonra yönlendirildikleri branştan randevu almaya çalışıyor. O doktor da tetkik istiyor. Onun için de yeniden randevu bekliyorlar. Ve son olarak sonuçları göstermek için de bir randevu alınması gerekiyor.
Kadın doğum işte randevu aldım. Mart'ın ta 28'ine attılar.
Ben randevu almıştım. 6 ay sonra annem vefat ettikten sonra randevu sırası geldi. Yani randevu alınmıyor.